Merhaba gençler, ben Barış. Bugün sizlerle birlikte Among Us nasıl oynanır bütün her şeyi anlatacağım. Bu videoda imposterları, create'leri, oyuncuları ve daha birçok şeyi anlatacağım ve bir iki tane taktik vereceğim. O zaman hadi videomuza geçelim. Öncelikle oyunda iki tane takım var ve bunlardan bir tanesi oyuncular, yani create diye geçiyorlar. Ama ben bu videoda oyuncular diyeceğim. Diğerleri ise impostorlar. Hayatın siz impostor olabiliyorsunuz. Hem create olabiliyorsunuz hem de impostor olabiliyorsunuz. Impostorların görevi tüm create'leri, yani oyuncuları katlederek oyun kazanmak. Create'lerin, yani oyuncuların ise tüm impostorları bulmak ve görevleri yapmak. Görevler genellikle otuz saniye sürüyor, bunu da söyleyeyim. Genellikle bir dakikada sürdüğü olabiliyor, onu da söyleyeyim, yani direkt otuz saniye olarak düşünmeyin. Create'lerin görevi ise impostorları bulmaktır dediğim gibi. Oyun köylü ve vampirlere benzetilmektedir. Create'ler yani oyuncular köylüler, impostorlar ise vampirler olarak düşünebilirsiniz. Evet. Ve bu arada sizlere impostorlara ve size pusu kurabiliyorlar. Yani elektriğinizi kesebilirler, işte ne bileyim size pusu kurabilirler. Bunları yapabiliyorlar impostorlar. Ama create'ler genellikle, yani oyuncular iyiyse bunlara kanmıyorlar. Ve sizin görevleriniz ise görevleri yapmak. Böyle altı yedi tane görev var oyun tamamı olarak. Bu görevleri yaptığınız zaman siz kazanıyorsunuz oyunu ve ayrıca impostorları bulmanız gerekiyor. Bu uygulamada konuşma yapabilmeniz için iki tane yöntem var. İkincisini bilmiyorum. Bir, birinci yöntemi söyleyeyim. Birinci yöntem, birisi ölüyor ve siz bu ölüyü bulduğunuz zaman toplanıyorsunuz ve konuşabiliyorsunuz. İki, birinci yöntemi dediğim gibi bulmuyorum ama hatırladığım kadar ana yere geliyorsunuz. Orada bir düğme gibi bir yer var. Oraya bastığınız zaman siz de konuşmaya başlayabiliyordunuz. Ayrıca bu videoyu yorum atmayı unutmayın. Abone olmadıysanız da abone olabilirsiniz. Ve ayrıca şu anda videonun sonuna geldiğiniz zaman sağda veya solda videolar çıkacak. Onlara tıklayabilirsiniz. Videomuza geri dönecek olursak da aslında videomuz bu kadardı. Ayrıca Among Us U S'yi Türkçe yapmayı söyleyeceğim. Among Us Türkçe yapılamıyor maalesef ki. Türkçe dil desteği yok bildiğim kadarıyla şu ana kadar. Evet. Ondan sonra ne söyleyebilirim diye düşünüyorum. Aslında başka bir şey yok. Bu videomuz buraya kadardı diye diyecektim ama demek istemiyorum aslında. Ha.